Merhaba, 3 boyutlu yazıcı CNC ve lazer projesinin bu videosunda yazıcının bitmiş halini ve özelliklerini tarif eden bir video hazırlayacağım. Videoya başlamadan önce yazıcının uzaktan nasıl gözüktüğünü göstermek istiyorum. Çünkü özellikle videoyu yazıcının içine odaklayacağım için etrafından bir göstererek başlamak istiyorum. Önceki videoda da söylediğim gibi tekerlekler hariç 50 santimetreye 50 santimetreye 50 santimetrelik bir küp bu. Harici olarak planladığımın dışında ekran bu 50'ye 50'ye 50 tasarımın dışında kaldı. Ve yine planladığımın dışında elektronikleri içeri yerleştirmek gibi bir fikrim vardı. Ancak ben CNC modunu çok sık kullandığım için elektronik aksamların çabuk tozlanacağını düşündüğüm için arkaya bir pano yaptım. Yazıcının arkasında extruder motoru var. Bu bahsettiğim ölçülerin dışında kalan. Güç kablosunu sardığım bir tutucu bölümü var. Ve bütün elektronikler, işte ramps, Wi-Fi modülü, fanlar, röle kartı bu panonun içerisinde ve panoyla çevre birimler arasında da klemenslerle bağlantı sağlıyorum. Olur da ileride başka bir gövde, başka bir şase yapacak olursam kutumun aynı kalmasını, yani pano üzerinde tekrar çalışmak istemiyorum. Tekerlek kesinlikle olması gerekiyor çünkü evin içerisinde bunu hareket ettirdiğim için ciddi şekilde çalışma rahatlığı sağlıyor. Şimdi asıl önemli olan içerideki ekipmanları anlatmak istiyorum. Yazıcının, daha doğrusu yazıcı demeyeyim de makinenin çalışma şekli şöyle. İçeride bir Y eksenini hareket ettiren motorum var. NEMA 17 bütün motorlarım. Şöyle elimde çekmek zorundayım çünkü sabit tutucu işime yaramayacak sanırım. Bu tablanın bağlı olduğu sistem 10 milim indüksiyonlu miller üzerine, yine SCE 10 UU rulmanlar üzerine kurulu. Sistemin son derece basit olabilmesi için şurada gördüğünüz gibi plywood bağlantılar kullandım. Bunlar 15 milim kalınlıkta plywood bağlantılar. Arka tarafta da aynısı var ve 8 hatvelik milim ucuna bağlı olan somunda bu arkadaki gösteremeyeceğim sanırım. Arkadaki parçanın üzerinde.
Gördüğünüz gibi ısıtıcı tablanın iki vidası arka tarafta, iki vidası ön tarafta. Öncesinde, yani bu tablayı monte etmeden önce makineyi CNC moduna alıp bir yüzey tarama aparatıyla, ucuyla bu parçaların üstünü tıraşladığım için, yani seviyeye aldığım için herhangi bir seviye ayarı, tabla seviye ayarı yapmama gerek kalmıyor. Çünkü kesinlikle araca göre düzlenmiş oluyor. Bu yüzden bu sistemdeki Y ekseninin ben çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca şu 4 vidayı söktükten sonra şu draft table denen bu parça tablasını da yine 4 vidayla bu ısıtıcı tabla yerine monte ediyorum. Ve bunun üzerine de şuradaki kelepçeler yardımıyla parçaları bağlıyorum. Bu sayede 3 boyutlu yazıcı ve CNC dönüşümüm oldukça kolay olmuş oluyor. Ayrıca şöyle bir durum daha var. İsterseniz bu öndeki çıtayı daha dar tutup bu iki ayak arasındaki mesafeyi azaltıp çok daha uzun bir Y ekseni elde edebilirsiniz. Ben çok büyük bir baskı alanına ihtiyaç duymadığım için şimdilik 20'ye 20 kullanıyorum. Ancak bu sistem 300'e 300'e 300 olarak çalışmaya müsait. Y ekseni bu kadar. X ekseni ve Z ekseni şurada gördüğünüz plexi, odaklayayım, plexi parçalarla çalışıyor. Arka tarafta gördüğünüz dikey eksenlerin üzerine bağlı bir X ekseni mevcut. X ekseninin diğer tarafını göstereyim. Şu an home konumunda. Hatta buradan da kontrol ederek. Aynı plexi parçadan burada da var. Burada bir NEMA 17, bir esnek kaplin görüyorsunuz. Yine arka taraftaki şu rulmanda X ekseni ile Z eksenini birbirine bağlayan iki rulmandan bir tanesi. X ekseninin arabası da yine tahmin ettiğiniz üzere 8 hat ve somunla bağlı. Bu parça yüksekliği ayarlayabilmem için PLA'dan bastığım bir parça. Bu makinenin hoşuma gitmesinin sebebi şu. Bütün her şey makinenin içinde, kutunun içerisinde. İlerleyen günlerde burayı yarı saydam bir plexi parçayla, akrilik parçayla kapatıp menteşeli şekilde kullanacağım. Ve içeriği de ısıtma imkanım olacağı için ABS baskıları da sorunsuz bir şekilde almayı düşünüyorum. Ayrıca filamentim içeride olacağı için ABS filamentimi de önceden biraz daha ısıttığım zaman çok daha rahat baskı alınıyor.
Z ekseninin çalışma şekli de burada değinilmesi gereken konulardan biri diye düşünüyorum. Z eksenimi yukarı kaldırmak için, aşağı yukarı kaldırmak için şurada gördüğünüz gibi iki tane vida var. Yine 8 hat ve vida var. Ancak burada benim öngöremediğim bir şey oldu. 8 hat ve hızlı çalışmak için çok uygun olsa da şöyle 700 watt bir spindle'ı kaldırabilecek kadar da kullanışlı değildi. Bu yüzden ben buraya bir destek sistemi koymak zorunda kaldım. Şurada gördüğünüz köşelerden bir rulmana bir makara bağlantısı kurdum. Bu makara bağlantısının karşısında gördüğünüz gibi yaylar var. Şu an 3 boyutlu yazıcı modunda olduğu için ve burada yük olmadığı için extruder'dan başka ince yayları kullanıyorum. CNC moduna aldığım zaman nispeten daha kalın, daha sert yayları kullanıyorum. Tabi burada yay kullanmak zorunda değilsiniz. Bunun yerine normalde hani büyük CNC tezgahlarının Z eksenlerinde ne olur? Bu Z ekseninin ağırlığına eşit bir counterweight, bir tane yük koyulur. Bu yükle beraber makine çok rahat bir şekilde aşağı yukarı hareket edebilir. İkincisi şu, bu asıl konuya geleyim. Bu sol taraftaki vidanın altında yine büyükçe bir NEMA 17 var. Bu NEMA 17 bu sol taraftaki vidayı hareket ettiriyor ve yukarıda bulunan kasnaklar ve kapalı kayış yardımıyla burada 85 santimlik, yanılmıyorsam 85 veya 83 santimlik kasnaklar yardımıyla hareket karşı tarafa aktarılıyor. Diyeceksiniz neden iki tane motor kullanmadın? Ayarlamayı bir kere yapıyorum. İki motor birbirine elektromanyetik olarak bağlı olacağına mekanik olarak kasnaklarla bağlı olsun dedim. Diğer videolarda bahsedeceğim şekilde arkadaşlarım iki motor kullanmayı tercih etti. Eğer iki motor kullanırsanız da tabii ki iki tarafa iki tane end stop kullanarak yine bu otomatik olarak yükseklik ayarını da sağlayabilirsiniz. Tabii ki tamamen tercih meselesi. Ben ikinci motor sürücümü ikinci renk filament için kullanmayı düşünüyorum. Bu makinede değinilmesi gereken ne var? Şurası var. Bir arkadaşım sağ olsun şu plexi parçaları bana plazma kesicide kesecek ve bu sayede çok daha sağlam bir şaseye sahip olacağım. Geliştirmelerden bir tanesi de bu olacak. Neyden bahsedebilirim? Parça değişimini şu şekilde yapıyorum. Kafa değişimini diyeyim. Bu arada bunlar nedir diye sorarsanız bunlar ilerisi için şimdiden çektiğim rezerve yedek kablolar. Buradaki kelepçeyi gevşetiyorum.
Benim extruder'ın ağzına özel olarak tasarladığım şu parça buradan gevşeyip çıkıyor. Çıktıktan sonra yerine bu kalıpçı taşlama spindle olarak kullandığım parçayı yerine asıyorum. Ve M452 komutuyla makinemi CNC'ye çevirmiş oluyorum. Genelde Merlin kullanılır ama ben Repetier kullanıyorum ve Repetier'in 3 boyutlu yazdırma, CNC ve lazer ortak platformları için çok daha kullanışlı olduğu kanaatindeyim. Tabii ki illaki daha iyi sistemler mutlaka mevcuttur. Küçük şurada bir takım kutum var, onu söyleyebilirim. Bu makinenin genel olarak yapısı bu şekilde. 16 milim indüksiyonlu krom miller üzerine kurulu. Y ekseni sadece 10 milim miller üzerine kurulu. Çünkü geniş bir alana nüfuz ettiği için basınç bu kadar kalın millere gerek olmadığını düşünüyorum. Geliştirme olarak ne yapılabilir? Z eksenlerindeki bu SCE 16 lineer rulmanları 2'ye çıkartacağım. Bir üste bir alta koyacağım. Ancak şimdilik fazlasıyla yeterli. Ayrıca bir vakum hortumuyla yan tarafa bu elektrik süpürgesi bağlantısı veya bu toz toplayıcı bağlantıları için hareketli bir hortum hazırlığı da yapmış durumdayım. Yazıcı genel itibarıyla böyle. Bana mesaj atıp soran çok kişi vardı. O yüzden şimdiden bir video çekmek istedim. Bu tasarımın bütün çizimleri de DXF dosyaları ve Fusion 360'da çizdiğim şekliyle mevcut. Çok ucuza mal olan bir yazıcı piyasadaki muadillerine göre. Ve bugüne kadar kullandığım 3 boyutlu yazıcı CNC, ikisi için ortak olarak konuşuyorum. Çünkü sadece 3 boyutlu yazıcı için tabii ki en iyi konfigürasyon bu değil. Ortak platform için benim kullandığım en iyi sistem bu. En iyiden kastım en dayanıklısı, en derli toplusu ve en sorunsuzu diyebilirim. Son kez çevreden göstereyim. Son olarak illaki bir şeyleri yanımda tutmam gerekiyor. Bazı parçaları, tornavida, falçata vesaire. Bu makinenin altına tekerlekler koyduğum için şuraya da çok ince bir çekmece yapmayı düşünüyorum. Makinenin altına gizlenen. Yalnızca işte karga burunumun, küçük tornavidalarımın vesairelerimin sığabileceği kadar bir çekmece yapacağım. Ve bu sayede bütün baskı elemanlarım da elimin altında olmuş olacak. Hele bir de kapakları yaptıktan sonra tamamen salon bir köşesine koyabileceğim bir makine haline alacak. Bu makineyle yaptığım ürünlere örnek mesela bu ayaklar, mesela bu kelepçeler, birbirine bağlı kelepçeler.
Örneğin bu basit bir işkenceyi de bu makineyi kullanarak yaptım. CNC modunda kesiyorum. 3 boyutlu yazıcı modunda parçaları çıkarıyorum. Yine arkadaşımın 3 boyutlu yazıcısı için tasarladığımız parçalardan bir tanesini de bugün bu yazıcıyla bastık. %60 doluluk, 0.2 katman kalınlığı. Ufak tefek iyileştirmeler tabii ki olacak. Şimdi bazı izleyenler diyecektir ama bu kenarlarda işte wobbling denen olay olmuş. Hepsinin sebeplerini biliyoruz. Ancak bu kalite bizim için fazlasıyla yeterli olduğu için daha fazlasına ihtiyaç duymuyoruz. Bu videoyu çekme amacım şu. Çok basit malzemelerle çok dayanıklı ve uzun ömürlü bir makine yapabilirsiniz. Bunu göstermek istedim. Bir sonraki videoda neyle ilgili olacak? Yine bu seriyle alakalı her bir bölümü göstereceğim. Yani Y eksenini, X eksenini, Z eksenini göstereceğim. Extruder'la alakalı 3 farklı model daha düşündük. Daha verimli olacağını düşündüğümüz şeyler var. Onları tek tek göstermeye çalışacağız. Birilerine fayda sağlayabilir diye. Ve en sonda muhtemelen bu parçalar geldiğinde, yani şu plexi parçalar yerine metal parçalar geldiğinde onların da nasıl bir sonuç sağladığını göstermek isterim. Genel itibariyle olay böyle. Şöyle etrafını da göstereyim. Tabii ki ekleyeceğim şeyler bitmiyor. Fazladan baskı alanı istedi bir arkadaşımız. Bu yüzden bu motoru makinenin dışına aldı. Bunun için de yan tarafa bir kanal açtı. Ve bu motoru içeriden değil dışarıdan bağladı. Yani parçalarda herhangi bir değişikliğe ihtiyaç duymadı. Sadece kanal açması yeterli oldu. Yine tablanımın ben ileri geri gitmesini istiyorum dedi. Bir arkadaşım da şu Y eksen motorunu dışarı çıkardı. Bir 50 milim daha fazla alan için. Öndeki tablayı dar tuttu bir arkadaşım. Daha büyük bir tabla koyup daha öne doğru, arkaya doğru hareket etmesini sağladı. Benim gelecekte yapacağım şeylerden bir tanesi Repetier yazılımının desteklediği bir şey var. Jam Detection. Filament sıkıştığı zaman uyarı alabilmek için bu filamentin ucuna bir tekerlek koyuyorsunuz. Encoder'la birlikte filamentin adımlarını sayıp kullanılması gereken ve kullanılan filament arasındaki orana bakarak herhangi bir sıkışma olup olmadığını buluyor. Ve eğer sıkışma varsa ekrana işte Jam Detection uyarısı vererek size işte baskınızı kurtarıyor. Sorunuz varsa e-posta atabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Bir de evet izlediğiniz için teşekkürler. Öyle de bir şey vardı değil mi?
Keşke Cat Power sponsor olsa bana. Şöyle çekeyim de. Belki olur.